Şöyle beraber.
Ben yiyeyim.
Analar
Nasıl yapsak?
Selam, görüşürüz.
Ya tatlıya dokunma, atılmasın.
Bu ne yani? Bak ne olacak?
Şöyle.
Ha doğrudur. Ben geleceğim zaten.
Nasıl yapalım biliyor musun? Bir dakika ya. Başka tatlı var mı? Fazla tatlı var mı?
Seyhan Bey ben yiyemeyeceğim de.
Tamam, getir bana onu.
Hiç okumadım.
Tatlıya ilave.
Ben
Yangın intikal binası.
Onu da alalım. Bana bunu bir paket yapabilir misiniz? Götüreceğim bir yere. Ben kendi çareme bakarım.
Seyhan Bey bu sefer çok iyi tuttu.
Bak, bunun üstüne böyle bir şey getirirsek
Bayağı evet.
Saldırıyor mu? Hadi
Senden baktım tadına.
Çok nefis olmuş ha.
Geçen biraz
Gidiyorum ya yapmak
Ben sadece işte tadı biraz kaç kere tatlı gibi de.
Arkadaşlar şu anda motorla yemek dağıtıyoruz. Hem elbise dağıtıyoruz. Üstümüzde şu an 100 kiloluk malzeme var.
Fazladır ya.
<laughs> Yüzlük motordayız şu anda. Doğukan'la birlikteyiz. Yemin ediyorum ben arkaya düşsem Niyazi hesabı olacağız. Tek elle kanka kasislerde ayık ol, takla attırırsın beni.
Kanka direkt şeye gir, o pazarın oraya Beşiktaş'a. Ha?
Olur olur, fark etmiyor. Sen direkt buradan pazarın oraya gir.
Ha öyle yap.
Tamam kanka.
Elbiseleri de orada bakarız. Uyan kime ver.
Olur olur kanka. 10-15 pilav, 20 tane ayran, 20 tane tatlı, yaklaşık 10 kişilikte karışık elbise var. Bunları kanka şu anda Beşiktaş Cumartesi pazarındaki orijinal sokak çocuklarına götürüyoruz. Bunlar hani göçmen ya da evi olup da ailesinden kaçanlar değil. Bunlar orijinal sokakta kalan insanlar kardeşim. 18 yıl devlet yetimhanesinde kalıp belirli bir kademede hayata tutunamamış değerli kardeşlerimiz. Ama ufak dokunuşlarla hepsi birbirinden güzel hayata kazandırılabilir kanka. Ne diyoruz? Bir umuttur yaşamak ama savaşarak. Yapacak bir şey yok.
Bence soldan girsen bir mahsur olmaz.
Yo, düz direkt.
İleriden de girebilirsin. Doğru söylüyor. Tamam. Bir şey diyeceğim. Ayıp olacak. Kıçımın yarısı dışarıda.
Tamam. Zaten
Ona göre kasislerde ayık ol kanka.
kanka önü görmüyor musun?
Takla atarız.
Koltuğa oturamıyorum. Önde boşluk yok.
<laughs> Olsun kanka. Zafere giden yolda çekilen çile kutsaldır.
Aynen öyle.
Yapacak bir şey yok.
Sana bir şey diyeyim mi? Taksi çevirsek bu yükle bizi almaz ha.
Değil mi?
Vallahi almaz adam.
Yapacak bir şey yok kanka.
Bu Ramazan ayında bunun sevabı yeter bize.
Kanka çocukların Allah razı olsun sevabı yeter dediğin gibi.
Tabii ya, sen ne diyorsun?
Gir soldan kanka. Bence direkt girebilirsin, bir şey olmaz.
Öyle yapacağım zaten direkt.
Allahu Ekber. Kanallara ayık ol, kanalların çoğu boş. Sağa git, sağ sağ.
Kanka. Burada
Yok yok, düz düz kanka. Bunlar pazarcı, gel. Şu Umut'u arayacağım şimdi ben zaten. Bunlar cumartesi pazarcısı. Dün pazar vardı ya. Yukarı yukarı kanka. Yukarı yukarı. Bakıyorum bir yukarı. Aynen de oraya. Aynen olduğu yere. Gel kardeşim. Şöyle bırak kenara. Kanka burada 15-20 tane pilav, etli pilav ama.
kaşıklar orada.
Hepsi bizim Bayram Akdoğan yok mu? Balici Bayram Akdoğan. Ölen. Onun cenazesine gittik. Balici Bayram öldü, haberiniz yok. Bayramın yemekleri bunlar. Mevlutu yani. Sen şu anda değerli bir kardeşinin mevlutunu yiyorsun yani. Tamam mı? Bizim Bayram Akdoğan, Hacı Bayram Akdoğan kanka.
Kaşık falan var. Bunlar da tatlı var.
Hacı Bayram Akdoğan öldü. YouTube'da benim Kadir'in Gözü yaz. Videosu var. Cenaze defin işlemleri falan filan, haberin olsun. Burada da elbiseler var kardeşim. Kendine olan bütün elbiseleri alabilirsin. Tamam. Bizim çocuklara da ver güzelce. Bir Allah razı olsun der. Bir Fatiha okursun, Bayram Akdoğan'ın hayrına gitsin en azından.
Tamam.
Hadi babam, Allah'a emanet, seni seviyorum, tamam.
Allah'a emanet ol.
Eyvallah kanka. Hadi görüşürüz.
Kardeşim görüşürüz. Allah'a emanet.
Allah razı olsun. Şimdi ne yapıyorsun şimdi kanka?
Ne yapalım, öbür şeyleri dağıtalım kanka. Küçük olan eşyaları.
Tamam kanka.